Pickaxe'iniz var değil mi? Sakın boş harcamayın.
Merak etme, ben pickaxe yapacağım şimdi.
Sakın boş harcamayın.
<laughs>
Orayı kazacağız değil mi?
Hayır, buraya değil.
Biz bekle.
Beyler kayıp köyüne gidiyoruz.
Sakın bir yere yollama bizi. Bir sabret. Niye?
Okuyorum. Karanlık Lord. Turba köyüne saldırıya geçtik. Bu oradaki adamın günlüğü gibi bir şey. Az sonra köyü yerle bir edeceğiz. Ve oradaki kahramanları da. Yüzün arkada kalmasın. Diğer sayfaya geçiniz. Görev. Karanlık Lord'un kalesinin koordinatlarını aldık. Şimdi oraya gidelim. Karanlık Lord'un kalesine git. Diğer sayfaya geçiniz. Karanlık Lord'un kalesi. Kayıp köyün kulesindeki yerin altında. Şimdi oraya gidip oranın altını kaz ve işi bitir.
Bir saniye bekle. Demirleri smelt edeceğim hemen. <laughs> Evet.
Eriteceksin yani. Türkçe çekiyoruz oğlum.
Alp sen şimdi neredesin?
Ben <laughs> yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Nereden?
Dungeon'dan işte. Şu an o iki kapıdan geçtim. Şimdi dışarı çıkacağım.
Ben Kayıpköy'e gidiyorum.
Sakın bir yere gitmeye başlama. Çünkü demir eritiyorum hemen.
Alp Kayıpköy'de nereye kazıyorduk?
Aa, kulenin altı diyordu abi.
Hangi kulenin altı?
Vallahi bilmiyorum. Yemeğin var mı senin?
Var.
Güzel, sen geliyorum. Kayıp köye nereden gittin abi?
Dur geleyim almaya seni.
Gemiyle mi gittin?
Beni bekleyin beyler.
Ha Ege.
Bir gemiye binip geri döndüm.
Gemiye gidince hepimizin geri dönmesi gerekmiyor mu?
Yo hayır, sıra sıra atıyoruz.
Yok kişisel.
Ha anladım. Command block varmış.
Birazcık sabredebilir misiniz?
Hop, suya atladım.
Beni bekleyin beyler.
Böyle koş yetiş bize.
Smelt ediyorum.
Şimdi Turba köyü, Kayıp köy neredeydi? Ta baştaydı. Kayıp köy, kayıp köy. Kayboldum oğlum köy bulana kadar zaten. Hah, kayıp köy.
Ben kulenin en tepesine çıktım, bekliyorum abi.
Gördüm seni.
Sabredin be.
O kule mi?
Son iki demir daha kaldı.
Bir tek bu kule var abi. En fazla bunu kazabiliriz.
<laughs>
Elimizde olanlarla yetineceğiz işte.
Bye bye.
Bir saniye sabredin, son demir.
Ne yapıyorsun Alp?
Örümcek aldım. Şunu direkt altını kassana ya.
Hoppa!
Ha direkt şunun altı.
Gel.
Şunu kır abi. Ege, ben.
Sandık kırılmıyor.
Burada kim var? Bu ne? Diamond lan bu. Input str yazıyor.
Lan bir git. Ege aşağı inmeden keseceğim oğlum ben bunu.
Beyler, iyi haber mi isterseniz daha iyi haber mi?
<laughs> Ege aşağı atladı. Hangi ne oldu, craft yapamıyor musun?
İki tane şey var. Neydi? Artık iki tane demir sword'um var.
Sen onu oyala, sandıktan kılıcı alayım ben.
Tamam. Kılıçla vur, kılıçla vur. Ben tutuyorum, kılıçla vur.
Oyala, kılıcı alayım.
Oyalıyorum şu an.
Ha, neredesiniz beyler? Ben gemiye tekrar bindim.
Kayıp köy abi. Ege enchantlı mı senin kılıcın?
Hayır, dur, ben gemiye tekrar binip geri döndüm. Şimdi nereye gideceğim?
Oyalarsan bakabileceğim enchantlı mı değil mi diye.
Oyalıyorum abi, oyalıyorum. Gemiyle tekrar git
Değil.
Geri döndüm.
kayıp köye gel.
Kayıpköy'e nasıl gideceğiz?
İlk gittiğimiz köy ya.
Kayıpköy gemi seferleri iptal edilmiş.
Hayır, o Pruva mı? Pruda mı? Öyle o köy.
Nasıl, nerede?
Kayıp köy en başta mağaranın oraya gel.
Kayıpköy nerede?
Ege yemeğin var. Ulan. Yemeğin var mı Ege? Ben niye de Ege açım.
Var.
Tamam, köye geri geldim. Şimdi.
Al.
Allah.
Şimdi nereye gideyim beyler? Hı?
Oğlum kayıp köye gideceksin. Ege daha yemeğin var mı?
Kayıp köyü düz.
Hayır, bu kadar, hepsi bitti.
Lanet olsun. Neyse, işime yaramayan şeyleri bir atayım.
Tamam, köyün neresindesiniz?
Ege oradaki kitapçığı aldın mı?
Aldım.
Ne diyor?
Okuyacağım şimdi, dur.
Dur bana ver de ben çekiyorum ya.
Beyler pişmiş tavuğu kim dropladı?
Ha?
Pişmiş tavuğu kim dropladı?
Ege'dir. Getir gelirken al lütfen.
<laughs>
Ege kitabı versene be.
Dur, işe yaramayan şeyleri sandığa doldurdum.
Ha, mantıklı.
Benim işime yarar.
Şunu bir okuyayım lan.
Siz atıyorsunuz, ben alıyorum.
Abi labirentten devam edin yazıyor. Bir şey yok.
Ege. Ha, ver bakayım. Hı. Karanlık Lord'un kalesi labirentten devam edin. Ah ne güzel.
Kapıyı açtığımız anda altın zırhlı adamlar atlayacak.
Bizde de diamond var. Atlayabilir. Gel lan. Aç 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 aç. Gel lan. Hadi hadi. Hadi. Lan.
Abi düz yardır, ben de arkandan geleyim. Ben vuramıyorum şu anda.
Ben bir çıkmaya çalışıyorum da çıkılmıyor abi. İki taneler. Bir oradan bir buradan geliyorlar. Diğerini al Ege. Ona bodos hadi. Velo çekil, öleceksin <laughs> abi. Velo ne yapıyor?
Siz ne yapıyorsunuz bana yarım saat, 2 saat?
2 saat sonra. Peki <laughs> 2 saat dövüşmüşüz abi.
Oyun tekrar kapandı. Bir saniye, biz azıcık sabredebilir misiniz beyler? Ben oyuna fresh update yapayım.
Çabuk ol abi.
Azıcık sabredin. Downloading packages.
Hop hop hop.
%10.
Neresi labirent lan bunun?
%13, %15, %25, %50, %70, %80, %90, %100.
Labirent dediği acaba en baştaki labirent mi? Oo. Abi burada Enderman var iki tane, sakın bakma.
Sabret. Geliyorum. Hepsini temizleyeceğim.
Kapıyı açayım mı? Kapıyı açayım mı? Açayım mı kapıyı? Ha? Açayım mı?
Dur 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 dur.
Beni bekleyin be.
Velo'yu bekleyek. Velo'yu bekleyek.
Karşıya baksana abi.
Aa, Temple var. Temple'a gidelim lan.
Hadi.
Hop. Oyun bug'ları. <laughs>
Ne oldu?
Oha. Ege buraya gelme.
Gelmem.
Buraya gelme.
Bu arada bir saniye. Altın buldum. Altın buldum, hiçbir şey droplamadı. Heh, geldi.
Lan geç manyak.
Neredesiniz beyler?
Beyler buradaki Temple'ın içinde ne var biliyor musunuz?
Bir saat sonradayım hala.
Ne var?
Command block.
Neredesiniz beyler? Göremiyorum sizi.
Abi şu Enderman kafayı yemiş durumda.
Niye?
Beyler.
Bilmiyorum, saldırıyor.
Velon sen neredesin?
Ha, sizin isminizi gördüm galiba.
Pek çok isim görebilirsin.
Yok geliyor tamam.
Ama random random hareket eden bir tek siz ikiniz varsınız. O,
Abi beni bir Enderman kovalıyor, yardım et.
Evet bakmışım mal gibi.
benim pickaxe gitti bu arada beyler.
Bir Enderman çok haksız adam ya.
<laughs> Ege arka. <laughs>
Adam hack yapıyor. Ne beklerdin daha?
Epic troll abi.
Ne troll.
Abi <laughs> oluşup Ege'ye gömüp sonra yok oluyor. Ben vurdum bir tane.
<laughs>
Wow.
Nerede?
Ege sırt sırta veriyoruz abi.
Vurayım bir de ben de.
Oh be.
Ender Pearl düşürdü mü?
Düşürdü.
Açıyorum kapıyı.
Açıyoruz.
Fırlat.
Açtım. Patlıyor.
Ne?
Ege. Heh.
Bu kadarcık mıydı?
Saldırın. Allah Allah.
Aa, redstone device beyler.
<laughs> Toplayın.
<laughs>
Toplayın. Burada ben buradan kalenin içine girmeyi düşündüm ama girmedim.
Beyler bir şey soracağım.
Ha.
Hiç düşündünüz mü? Ya bu gardiyanlar gerçekten oyuncuysa?
Beyler burada lav var. Buraya girmeyi deneyecek var mı?
Ben başka bir şey deniyorum, dur bakalım.
Bir planım var. Aynen. <laughs>
Ay başladığı yere gel.
Şimdi onları kırabilir misin?
Kır bakayım.
Ha neyse. Boss savaşı seviye zor.
Dur, boss savaşına girmeden önce.
Basayım mı?
Son göreve girmeden önce. Niye boss savaşında soru işaretleri var ki? Şu evleri lootlayın abi. Rotten Flesh var.
Arrow var.
Arrow alabilirim. Bende Enchanted Bow var.
Bana da başka item ver.
Arrow lan Arrow. Ne yapacaksın? Elinle mi saplayacaksın? Al.
Bana da yemek ver. <laughs>
<laughs> Yemek ver. Al yemek.
Alp gel bak.
<laughs> Bak.
Ne oldu?
Bak.
Ne var orada göremiyorum. <laughs>
Abi haksızlık oluyor böyle ya. Düz savaşalım. Nasıl açıyoruz burayı?
Aşağıdaki düğmeye tıklayarak.
Peki. <laughs> Hepsi oraya sıkışmış.
Diamond Sword'lu. Aa, o boss'muş çünkü.
Tamam, gardiyanları alın önce.
Ben önüme gelene dalıyorum. Sizi bilmem ama.
Biri gitti.
Sandıkların hepsi bomboş, boşuna bakmayın.
<laughs> Adam hemen sandıklara baktı ya.
<laughs> Adamlar trollemiş.
Bir daha indi.
Boss'un adına dikkat çekerim beyler.
Boss'un adı ne?
Çokolako.
Çokolako.
Bir durdursanıza yemek yiyeceğim. Boss'u bir tutun.
Velo, Çokolako senin kedinin adı değil miydi lan?
Hayır.
Neydi o?
Abartma. Heh, tamam.
Neydi o?
Yemek yiyeceğim şimdi ben. Hiç.
Daha çok Optimus Prime'a benziyor.
Neydi? Unnamed Soldier.
Abi benim yemek yemem lazım. Kapı açıldı, koşun koşun diyor.
Bırakayım mı bunu yani?
Ne bileyim, bence kesebiliriz.
O beyler chainmail armor. Aa boss boss. Ya tutun tutun, ölmek üzereyim ben.
Bana yemek lazım oğlum.
Bana da bir tutun şunu. Neyse koşuyorum.
Abi boş verin boss'u ya.
Boss 2.
Direkt kapıya gel. Heh.
Loot.
Her niye kemik aldıysam.
Bu kemikler ne işe yarıyor onu da hala anlayamış.
Tam pazarı değil. Üçüncü. Birazcık bekleyelim bence. Yemek dolduralım. Falan can da olsun. Ya da boş ver beni öldürseniz ya da dur.
Böyle
Üçüncü bölüme geçelim, beni öldürün.
İtem pazarına kim girdi?
Ben girmeye kastım ama giremedim.
Ben değil.
Hep sen girmedin ama ben girdim.
Ve benim Minecraft yine çöktü beyler.
Velo'nun Minecraft command blokları kaldıramıyor.
Galiba. Çünkü normal survival'da hiçbir sorunu yoktu.